Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere smoothie challenge yapacağız.
Bugün sizlere.
Dur ben ilk önce şeylerimizi göstereyim abi. Şeylerimizi. Ketçapımız var. Dur sırayla. Ketçap var arkadaşlar. Tatlı ketçap.
Evet.
Nutella ve bal ve e, limonata var. Dur. Şöyle. Su, e, iki tane suyumuz var. Sularımızı şuraya. Bir tane boş bardağımız var. E, boş bardağımız e, karıştıracağımız için o yüzden öyle. Şimdi biz bunları bir kenara koyalım. Şuraya koyalım.
Şimdi koyalım.
Suyumuz, şeyimiz burada dursun.
Hı hı.
Biraz yaklaştırma şöyle. Heh. Bak şöyle. Hı, gel hadi. Şurada da kurallarımız var. Dört tane.
Evet.
Taş kağıt makas yapacağız. Kim kaybederse gel görsünler.
Kim kaybederse o yapacak.
Şu sularımızı kenara çekelim de bizi de bizi görsünler.
Ki, kim kaybederse o yapacak.
Evet, şunlar birbirine girmiş. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Sen başlıyorsun. Çek bir tane.
Ben çıkarsa ben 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 bayılacağım.
Ama senin yüzünü görmüyorlar. Sen hep şey yapıyorsun, ayakta duruyorsun. Neymiş? Nutella çıktı.
Nutella.
Dur dur dur.
Nutella bu.
Nutella koymak için bir tane kaşık alabilir miyim? Gidip alayım. Ha, dur, annem getiriyor.
Evet.
<laughs> Annem getiriyor. Nutella size de şöyle gösterelim.
Evet, Nutella.
Nutella buralardan hangisini en çok seviyorsun Bengisu?
Ee, Nutella seviyorum en çok. En çok.
Evet, kaşık geldi. Şu kuralları
Ben en çok Nutella seviyorum.
şu bardağına dökeceğiz.
Çünkü evet.
Şu kadar yeter.
Hı hı. Evet, az arkadaşlar. Az.
Nasıl yapacağım?
Şimdi
Hı? Su dökülmez ki. Kaşık.
nereye koyacağız?
Kaşıklarımızı verdik. Bengisu Nutella'mızı koyduk. Bu kadar koyabildik. Şimdi sıra bende.
Sana, sana bal çıkarsa bal koyacağız.
Her ne çıkarsa bal deme yani.
Evet. Bal çıkarsa bal koyacağız.
Bu arada ketçapla balın karışımını biliyorum. Şunu aldım.
Ama ben bilmiyorum.
Ketçap.
Ketçap. Ketçapla bal.
Hayır, bal çıkmadı ki. Limonata çıkar belki.
Sıra bende. Baba. Sıra bende.
Evet. Benimki de böyle oldu. Ne çıktı?
Bak baba.
Bal. Bal çıktı. Nutella ile bal acaba nasıl olacak? Çekil Bengisu.
Çok su. Çok mu?
Biraz daha mı Nutella koysak? Su mu koyalım? Tabii. Bana da ne çıkmış oldu?
Abla çok dokma.
Tamam, karıştıralım. Biraz daha Nutella katacağız sonra, tamam mı? Çok Nutella katacağız. Limonata çıktı zaten belli.
Anne kaşık ver.
Limonata. Limonata ile ketçap nasıl olacak acaba?
Bekle.
Bekle dur. Ay evet, limonata ketçap.
Yeter.
Karıştıralım, geliyoruz biz.
İlk önce ben karıştırayım.
Dur. Dur.
Neden karıştır?
Dur. Hemen karışıp geliyor. Evet arkadaşlar, biz yaptık. Ee, karıştırdık tabii ki de. Şu Nutella'yı şuraya koyalım. Ketçaplarımızı da. Hı. Şimdi e, ikimizin de suyu var. Bengüs'ünki böyle oldu arkadaşlar. Onunla yersin Bengüs'ün.
O kaşıkla yer.
Bu da böyle bir, benimki de böyle bir şey oldu. Nasıl olacak? Nasıl bir şey bilmiyorum. Çok merak ediyorum.
Annemi gördüm arkadaşlar.
Ben koklayacağım. Sırf ketçap kokuyor. Limonata ile ketçap karışınca çok kötü olmuş. Ağır bastırmış yani.
Ay.
Seninki güzel, seninki güzel.
Bakayım seninkine. Vallahi Nutella çok iğrenç kokuyor. Öyle yemeyeceksin tabii ki de şundan. Benim...
Güzel güzel bir yemesin.
Anne çok güzel değil.
Şimdi burnumuzu kapatıp yiyeceğiz.
Kokla bir.
Belki burnunu kapat. Şeyle yiyeceksin, kaşıkla yiyeceksin sen.
Bir tane tadına bak.
Kaşıkla azıcık ucundan. Ben vereyim mi?
Belki de seversin.
Evet, şöyle. Ketçapla balı yedi, sevdi yani. Su iç, su. Su iç. Nutella ile bal güzel miydi? Güzel değilmiş.
Şunu iç.
Ekşi.
Ben çok sevmedim.
Ben beğenmedim.
Ben de.
Bir de birbirimizinkini tadalım. Sen benimkine, ben de seninkine.
Belki ağzımızın tadı değişir. Herhalde sevdiği yiyor. <laughs> Sevmiş arkadaşlar. Bir kaşık yedi yani.
Sevsin bana
Sevmiş yiyor. Suyundan da içebilirsin. Ben suyundan içeceğim. Yiyor. Evet arkadaşlar, ben beğenmedim. Çok iğrenç olmuş ketçapla limonata.
Karıştı.
Evet, karışınca çok kötü olmuş. Kız ketçap yeme.
Ketçap.
Nutella ye. Sana Nutella çıktı ama.
Ketçap. Ketçap.
Kız ketçap yeme. Ketçap. Tamam.
Ben ağzıma sıkabilirim.
<laughs>
Çıkamıyorum. Allah'ım.
Sıkmayacaksın. Diyeceksin.
Ay ya.
Abacım diyeceksin, gelecek o. Biraz dik kafana. Dik dik. De.
Şu kaşığı sık Sümeyye'ye yedir.
Ver kaşıkla. Kaşıkla yedireceğim.
Az sık.
Yeter.
Damlayacak.
Çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı. Dur kaşığı verelim anne. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, kendinize iyi bakmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Kendinize iyi bakmayın. Benim arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Bengisu. Hadi öpücük yapalım. Öpücük, öpücük. Görüşürüz.
Görüşürüz.